Riya 9. Kalp hastalıklarının, yani kötü huyların mühimlerinin 60 adet olduğunu bildirmiştik. Bunlardan dokuzuncusu, riyadır. Riya, bir şeyi olduğunun tersine göstermektir. Kısaca, gösteriş demektir. Ahiret amellerini yaparak, ahiret yolunda olduğunu göstererek, dünya arzularına kavuşmak demektir. Kısaca dünya kazancına dini alet etmektir. İbadetlerini göstererek insanların sevgisini kazanmaktır. Sözleri veya ibadetleri riya ile olan kimsenin din bilgisi varsa buna münafık denir. Din bilgisi yoksa buna din yobazı denir. Fen bilgisi olmayıp da kendisini fen adamı tanıtıp kendi görüşlerini fen bilgisi olarak söyleyip Müslümanları aldatmaya bunların dinlerini, imanlarını bozmaya çalışan İslam düşmanlarına zındık veya fen yobazı denir. Din yobazlarına ve fen yobazlarına aldanmamalıdır. Riya ancak mülci olan ikrah yapılınca caiz olur. İkrah bir kimseyi istemediği şeyi yapmaya zorlamak demektir. Ölümle veya bir uzvunu yok etmekle zorlamaya mülci ikrah denir zalimlerin eşkıyanın işkence yapmaları da mülci ikrah olur. Bu zaman zorlanan işi yapmak zaruret olur. Hapsetmekle ve dövmekle zorlamaya hafif ikrah denir. Hafif ikrah karşısında kalan kimsenin riya yapması caiz değildir. Riyanın zıddı aksi ihlastır. İhlas dünya faydalarını düşünmeyip ibadetlerini yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapmaktır. İhlas sahibi ibadet yaparken başkalarına göstermeyi hiç düşünmez. Bunun ibadetlerini başkalarının görmesi ihlasına zarar vermez. Hadisi şerifte Allahü Teala'yı görür gibi ibadet et. Sen görmüyor isen de o seni görmektedir. Buyuruldu. Başkalarının sevgisine ve met etmelerine kavuşmak için dünya işleriyle Onlara iyilik yapmak riya olur. İbadetle olan riya bundan daha fenadır. Allahü Teala'nın rızasını hiç düşünmeden yapılan riya hepsinden daha fenadır. İbadet yaparak Allahü Teala'dan dünya menfaatlerini istemek riya olmaz. Yağmur duasına çıkmak böyledir. İstihare yapmak da böyledir. Ücretle imamlık, hatiplik, muallimlik yapmak Sıkıntıdan, hastalıktan ve fakirlikten kurtulmak için ayet-i kerimeler okumak da böyledir denildi. Bunlarda hem ibadet hem de menfaat niyetleri bulunmaktadır. Ticaret maksadıyla hacca gitmek de böyledir. İbadet niyeti hiç bulunmazsa riya olurlar. İbadet niyeti çok olursa sevap hasıl olur. İbadetlerini başkalarına göstermek, onlara öğretmek ve teşvik etmek niyetiyle olursa yine riya olmaz ve çok sevap olur. Ramazan orucunu tutmakta riya olmaz. Allahü Teala'nın rızası için namaza başlayıp sonradan hasıl olan riyanın zararı olmaz. Riya ile yapılan farzlar sahih olur. İbadet borcu ödenmiş olur ise de sevabı olmaz. Et ihtiyacını karşılamak niyetiyle kurban kesmek caiz olmaz. Allahü Teala için ve bir insan için birlikte niyet ederek kurban kesmek caiz değildir. Allahü Teala'nın rızası için olmayıp yalnız haçtan, gazadan gelen için ve gelen emiri reisi karşılamak için kesilen hayvan leş olur. Kesmesi ve yemesi haram olur. Riyadan korkarak ibadeti terk etmek caiz değildir. Allahü Teala'nın rızası için namaza durup namazı bitirinceye kadar hep dünya işlerini düşünürse namazı sahih olur. Şöhrete sebep olacak şekilde giyinmek de riya olur. Din adamlarının temiz, kıymetli elbise giymeleri lazımdır. Bunun için imamların cuma ve bayram günleri zinetli elbise giymeleri sünnettir. Şöhret için vaaz vermek, nasihat etmek, kitap yazmak da riya olur. Vaaz emre maruf ve nehy-i münker demektir. Münakaşa etmek başkalarından üstün görünmek ve övünmek için ilim öğrenmek de riya olur. Dünyalık elde etmek yani mal mevki elde etmek için ilim öğrenmek de riya olur. Riya haramdır. Allahü Teala için olan ilim Allahü Teala'dan korkmayı arttırır. Kendi ayıplarını görmeye sebep olur. Şeytanın aldatmasına mani olur. İlmini dünya kazancına, mala ve mevkiye kavuşmaya vasıta eden din adamlarına ülema-i su yani kötü din adamları denir. Bunların gideceği yer cehennemdir. Herkesin yanında sünnetlere uygun olarak yalnız ikense edeplere uymayarak yapılan ibadetler riya olur. Yapılan ibadetin sevabını ölü veya diri başkasına hediye etmek caizdir. Hac, namaz, oruç, sadaka, Kur'an-ı Kerim, mevlit okumak, zikr ve dua okumak sevaplarını başkasına hediye etmek Hanefi mezhebinde caizdir. Bu ibadetleri ücret karşılığı pazarlık ederek yapmak caiz değildir. Allahü Teala için Kur'an okuyup verilen hediye kabul edilir. Maliki ve Şafii mezheplerinde sadaka, zekat ve hac gibi mal ile yapılan ibadetlerin sevabını hediye etmek caiz olup namaz, oruç ve Kur'an-ı Kerim okumak gibi bedenle yapılanları caiz değildir. Hadis i şerifte, kabristandan geçen kimse, on bir İhlas suresi okuyup, sevabını kabirdekilere hediye ederse, meyyitler adedince sevap verilir, buyuruldu. Hanefi olan, sevabını hediye eder. Maliki ve Şafii ise, meyyitin affı için dua eder. İbadetlerin sahih olması için, Allahü Teala'nın rızası için yapmaya niyet etmek lazımdır. Niyet kalb ile olur. Yalnız söylemekle niyet edilmiş olmaz. Kalb ile birlikte olmak şartıyla söyleyerek niyet etmek caiz olur denildi. Kalb ile niyet söz ile niyete benzemezse kalpteki niyete bakılır. Yalnız yemin etmek böyle değildir. Yemin etmekte de söz esastır. İbadetlerde niyetin söz ile yapılacağını bildiren hiçbir hadisi i şerif ve haber mevcut değildir. Dört mezhebin imamları da bildirmemiştir. Niyet, ibadet yapmayı kalbe getirmek, hatırlamak değildir. Allahü Teala için yapmayı irade etmek, istemek demektir. Niyet, ibadete başlarken yapılır. Daha önce mesela bir gün önce yapılırsa niyet olmaz. Buna emel, arzu, vaat denir. Mesela Hanefi mezhebinde oruca niyet etmek zamanı, bir gün evvel, güneşin batmasından başlayarak, ertesi gün, dahve-i kübra vaktine kadardır. Başkalarının günaha girmemeleri için, bir kimsenin mübahları terk etmesi iyi olur. Fakat sünnetleri hatta müstehapları terk etmesi caiz olmaz. Mesela, gıybet yapmamaları için, misvak kullanmayı, sarık sarmayı, başı açık gezmeyi, merkebe binmeyi terk etmek iyi olmaz. Misvak, misvak ağacının veya zeytin, dut ağaçlarının dalından kesilen bir çubuktur. Bir parmak kalınlığında, bir karış uzunluğundadır. Kadınların misvak yerine sakız çiğnemeleri de caizdir. Misvak bulamayan, baş ve şehadet parmaklarını dişlerine sürer. Bişra hafi, sokakta başı açık yürürdü. Günah işleyecek kimsenin, bu günahtan vazgeçmesi, Allahü Teala'dan korktuğu için veya insanlardan haya ettiği için yahut başkalarının yapmasına sebep olmamak için olur. Allahü Teala'dan korkarak terk etmenin alameti o günahı gizli olarak da işlememektir. İnsanlardan haya etmek onların kötülemelerinden korkmak demektir. Başkalarının günah işlemelerine sebep olmak yalnız yapmaktan daha çok günahtır. Başkalarının bu günahı işlemelerinin günahları da kıyamete kadar bunlara sebep olana yazılır. Bir hadisi i şerifte, insan günahını dünyada gizlerse, Allahü Teala da kıyamet günü bu günahı kullarından saklar buyuruldu. Herkese vera sahibi olduğunu bildirmek için, günahını saklamak ve gizli olarak devam etmek riya olur. İbadetlerini başkalarına göstermekten haya etmek caiz değildir. Haya, Günahlarını, kabahatlerini göstermemeye denir. Bunun için vaaz vermekten ve emri maruf ve nehi münker yapmaktan, din kitabı, ilmihal kitabı yazmaktan ve satmaktan ve imamlık, müezzinlik yapmaktan, Kur'an-ı Kerim ve mevlit okumaktan haya etmek caiz değildir. Haya imandandır. Hadis-i şerifinde haya kötü günah şeyleri göstermekten utanmak demektir. Müminin önce Allahü Teala'dan haya etmesi lazımdır. Bunun için ibadetlerini sıdk ile ihlas ile yapmalıdır. Buhara alimlerinden birisi sultanın oğullarının sokakta abes oyun oynadıklarını gördü. Elindeki asa ile bunları dövdü. Kaçtılar. Babalarına şikayet ettiler. Sultan bunu çağırıp sultana karşı çıkanın hapsolacağını bilmiyor musun dedi. Alim cevab olarak Rahmana karşı çıkanın cehenneme gideceğini bilmiyor musun dedi. Sultan, "Emri maruf yapmak vazifesini sana kim verdi?" dedi. Alim, "Seni kim sultan yaptı?" cevabını verince, "Beni halife sultan yaptı." dedi. "Beni de halifenin Rabbi vazifelendirdi." dedi. Sultan, "Sana Semerkant şehrinde emri maruf yapmak vazifesini veriyorum." dedikte, de, "Ben de kendimi bu vazifeden azlettim." cevabını verdi. Bu cevabına hayret ettim. Emrolunmadan, izin verilmeden vazife yaptığını söyledin. İzin verilince de az istiyorsun dedi. Sen izin verince sonra azledersin. Rabbimin verdiği vazifeden beni kimse azledemez dedi. Bu söz üzerine sultan dile benden istediğini vereyim dedi. Gençlik halimi bana getir dedi. Bu iş elimden gelmez deyince bana bir ferman yaz da cehennemdeki meleklerin reisi olan Malik, beni ateşte yakmasın dedi. Bunu da yapamam deyince, benim öyle bir sultanım var ki, her şeyimi ondan istiyorum. Her dilediğimi ihsan etti. Bunu yapamam hiç demedi, dedi. Sultan, beni duadan unutma diyerek serbest bıraktı. Hadisi i şerifte, başkalarına gösteriş için namazını güzel kılan, yalnız olduğu zaman böyle kılmayan, Allahü Teala'yı tahkir etmiş olur. Ve sizde bulunmasından en çok korktuğum şey şirki askara yakalanmanızdır. Şirki askar riya demektir. Ve dünyada riya ile ibadet edene kıyamet günü ey kötü insan bugün sana sevap yoktur. Dünyada kimler için ibadet ettin ise sevaplarını onlardan iste denir. Ve Allahü Teala buyuruyor ki benim şerikim yoktur. Başkasını bana şerik eden sevaplarını ondan istesin. İbadetlerinizi ihlas ile yapınız. Allahü Teala ihlas ile yapılan işleri kabul eder. Buyuruldu. İbadet Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yapılır. Başkasının muhabbetine, ihsanına kavuşmak için yapılan ibadet ona tapınmak olur. Allahü Teala'ya ihlas ile ibadet etmemiz emrolundu. olundu. Hadisi şerifte Allahü Teala'nın birliğine iman edenden ve namazı ve zekatı ihlas ile yapandan Allahü Teala razı olur buyuruldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebeli radıyallahu teala an Yemen'e vali olarak gönderirken ibadetlerini ihlas ile yap. İhlas ile yapılan az amel kıyamet günü sana yetişir ve ibadetlerini ihlas ile yapanlara müjdeler olsun. Bunlar hidayet yıldızlarıdır. Fitnelerin karanlıklarını yok ederler ve dünyada haram edilmiş olan şeyler melundur. Ancak Allah için yapılan şeyler kıymetlidir. buyuruldu. Dünya nimetleri geçicidir. Ömürleri pek kısadır. Bunları ele geçirmek için dinini vermek ahmaklıktır. İnsanların hepsi acizdir. Allahü Teala dilemedikçe kimse kimseye faide ve zarar yapamaz. İnsana Allahü Teala kafiidir. Allahü Teala'dan korkmalı, onun rahmetinden ümmidi kesmemelidir. Ümmit reca korkudan çok olmalıdır. Böyle olanın ibadetleri zevkli olur. Gençlerde korkunun daha fazla olması, ihtiyarlarda recanın daha fazla olması lazımdır denildi hastalarda reca fazla olmalıdır. Korkusuz reca ve recasız korku caiz değildir. Birincisi emin olmak, ikincisi ümmitsiz olmaktır. Hadisi i de kulumu beni zannettiği gibi karşılarım buyuruldu. Zümer suresindeki 53. ayeti i kerimesinde mealen, Allah bütün günahları affeder, o gafurdur, rahimdir buyuruldu. Bunlardan recanın fazla olması lazım geldiği anlaşılmaktadır. Allah korkusundan ağlayan cehenneme girmez ve benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. Hadis-i şerifleri de havfın, korkunun fazla olması lazım geldiğini göstermektedir. Kimseye etmem şikayet ağlarım ben halime titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime